Geldi.
Aman Allah.
Allah bak.
Aman Allah. <laughs>
Ne oldu lan? İyi değil mi?
İyi iyi. Tabii oğlum süper en iyisi Kayn için en iyi olan ama. Ölüde de kanka ölüde inanılmaz hasarı var zaten.
Vallahi bence iyi yani. Yani late'de düşüyor değil mi?
Late'de düşüyor da şimdi alak şey olmaz.
Kanka masa çöke.
Ah. Biraz kaç. Darius'a.
Ben buna vurabileceğimi buldum.
Tamam.
Kanka can. Aa, onu da aldıydık lan. Dur acele etme, acele etme, acele etme. Mecbur gelecek ya.
Sende küçültme ışını mı var yoksa o kendisi mi küçülüyor? Dur bakayım. Ha kendisi küçülüyor.
Kendisi kendisi var ya. Gıdık kadar boyuyla bizi kesecekti lan. Valla kesiyordu da bu arada.
Ha bu arada neden kesiyor biliyor musun? Bu rakiplerine arandaki boyut farkına bağlı olarak diyor hasar verirsin diyor. Ben İzbantus aldım o da küçüldü.
Hı hı. 400 olmuş.
Aynen.
Evet evet. Aa doğru doğru. Olsun 10.081 olmuş toplam yaşı. Bir Q bekleme süresi gelse var ya. Anasını satayım.
<laughs>
Çok iyi olmaz mı lan? Şuna baksana 436 da buradan kasmışım kanka. Ben de 1920 kilo var işte. İtem bitiyor.
Brand Taric. MR alayım mı ya sence? Bir tık MR alacağım şimdi dur.
MR mı?
MR aldım ya aldım.
Alabilirsin. Ben sanırım tık tank dönüyorum. Güzel güzel. Bir de ruh gömleği de alabilirsin ha.
Ama bak şu gelmiş ya.
Ama o kadar AP yok lan.
Brand'e güzel gelmiş.
Kanka şey al şey. Ondan sonra bölümün dansı al. Brand birazdan yok olacak. Ya Kemal şu biraz önce seninki gibi Q bekleme süresi gelse lan keşke.
Keşke. İki rolünü harcadın mı duruyor mu?
O var ya, o kadar güzel gider ki şu iki rolü harcadım ya.
Tüh.
Harcamayacaktım da çok kötü geldi ilk ikisi. Oha AFK mı lan?
Dur dur. Dur dur lan.
Dur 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 kanka dur. Bir atlayıp
Tarıya ulti bas istiyorsan ölme.
CC'den çıkamadım ki.
Evet ondan da dedim.
Yani keşke dursaymıştım. Ben AFK zannettim. Çökeyim dedim direkt de. Kaldırabilecek mi lan?
Deneyeceğim.
Nasıl bir CC'leri var oğlum bu manyakların da ya.
Kanka Evreka gelmiş bir de W yeteneği şey.
Nasıl yapıyoruz?
Dur bekle bir.
Çekebilecek mi?
Onu deneyeceğim. 2 saniye.
Kanka Allah rızası için bu ne ya? Kemal can alsam o adamsın.
Tamam aldım lan. <laughs>
Sen aldın vallahi sen aldın. Bu ne oğlum ya? Ben CC'den çıkamadım ki kanka. Bir görsen. Ben Seril'de çekeyim bunu ya.
Yani demek oluyor alan kapanınca bizim işimize yarıyor.
Evet. Ama 2694 oldu. Birazdan bir item daha biter benim. Nasıl yapıyoruz burayı?
Buraya şimdi yine uzatacağız kanka bence gel. Sen kaç ben ölmem.
Tamam ben şu cana gideyim.
Sen kaç ben ölmem.
Tamam. Şuradalar zaten onlar. Arkandayım kanka. Girdiler mi sana? Oo.
Ya yok. Benim hatam ya.
Rahat girdiler.
Sete vuracağım diye
Neyse Master'ın ultisini bekleyin bari. Bitti mi lan? Geleyim mi?
bitmiş. Bir de bana çok vuruyor. Kanka beni kaldırman. Ha.
Uy!
<laughs> İyi lan iyi.
Oğlum, şöyle bir hasar var mı? Bana bir söyle ya.
Ya anasını kanka şimdi geldi ya.
Yetenek
Bak sana yemin ederim böyle bir şey yok ya. Ulan kaç el Yorick attım, kaç el Malzahar attım, seçkin kuvvetler geldi.
ne geldi?
Tentakel'in boyu artacak hasarı.
Çek kanka güzel işte.
Ama en gelmeyecek şeyde yani.
Bunda denemiş olursun işte.
En gelmeyecek hero.
Aha ben item alabiliyorum lan. Karabalta çektim vallahi karabaltayı ya. O da dur lan karabalta çekmeyeyim de. Kemal ne çeksem lan?
Baksana Master Edit'te Renekton'a. Bebeğe de her el şansına şey geldi. Şu küçük olma geldi.
Master ama.
Aynen. Aha elendiler. İki kişi kaldı.
Oo. Ana.
Ekko'ya spatula gelmiş yalnız.
Dur lan.
Bir tık tehlikeli o adam.
Ben bir tane zalım şey mi çeksem lan?
Anatem alıp Ekko'ya bağlasam nasıl olur?
Olur.
Deneyelim.
Zırh kasıyor mu ha bunlar? Kasıyor.
Zırh bir tek şey var. Renekton'un ayakkabısı var. Başka zırh yok ki. Ekko'da da Zhonya var. Başka yok.
Abi ben bir Sterak alayım da sakata gelmeyek ya. Ondan sonra da C çekerim biter.
Gel gel. Renekton'un
Ha bak izle.
Kayle ultisi geldi kanka.
Bunu tekledim mi lan ben?
Gel gel, neredesin? Ulti basacağım. Kayle ultisi. Gel gel buraya gel.
Oğlum. Dur dur ölmedim ölmedim. Hemen harcama kanka. Hemen harcama, acele etme. Oha. Kemal sen ne vuruyorsun lan?
Kanka ben çok vuruyorum. Bir de şey var.
Oğlum.
Seçkin kuvvetler var ya. Oha oğlum tek attık lan.
Oğlum biz değişiyoruz. Bu ne lan?
Kanka bizim ayarımız yok. Ya sonuncu oluyoruz ya birinci oluyoruz. <laughs>
Oğlum fena değişiyoruz ama ya. Kanka koruyucu melek. Çeksem mi lan?
Çek çek, ben de çekeceğim. Al al. Bir,
Kanka paraya bak, paraya bak.
bak bir de şundan var. Bir de hasarım azaldığı hali bu şekil bak.
Bak şimdi bak bak. Buna bilerek gireceğim şimdi.
Kanka ölme.
Oğlum bir çıkayım mı CC'den? Bu ne? Bu ne kanka? Bana yardım lazım.
Yapma be.
Kanka bana fena çöktüler. Fena çöktüler. Kaldırabilecek misin?
Dur deniyorum.
Ekko ölse Ekko ölmüyor köpek ya. Oğlumun herifi ölmedi de.
Kaldırdım seni.
Aa, Kemal hadi lan.
Kaldırdım. Yok yok kaldırdım.
O dibindesin.
Aha.
Uy.
<laughs> Kanka gördün mü?
Ne Q attım lan içlerine.
Koruyucunun etkisini gördün mü?
Şşş. Kanka şunun kazdığı altına bak. Verilen toplam hasar 4500, kazanılan altın 3300.
Dur sen neredesin? Ha, göremedim ya. Dur gitti. Neyse.
İlk ekleme. İlk vuruş karasat var ya.
Evet. Bugün ne oldu lan? Bütün maçları kazanıyoruz. <laughs> Illaoi çok güzel oluyormuş bu arada.
He ya. Bir kaybettik sonra kazanmaya başladık.
Aynen.
Bu bayağı iyi. Son kanka 44.
Arenanın gitmesine yakın da kazanmamız çok epik oldu.
He ya. Ya baksana 43.250 gol katmış.
Sonunda tentakiller bir vurdu, böyle bir şey yok harbiden.
Kaç gol katmış? Yok Tentacle harbi iyi vuruyorsun.
İlk defa
Ulan dedim Kemal. Şş, Kemal dedim öleceksin anasını dedim. Adamları kesmiş.
bir de koruyucu melek kurtardı burayı ya harbiden.
Harbiden koruyucu melek iyi iş yaptı. Ben almayın falan diyordum da iyi ki almışım. Bir de senin şu anatema.
Aynen anlatema.
O Ekko var ya köpek gibi vuruyordu. Köpek.
Sonunda anatemayı basmayı unuttum herhalde, Renekton'a bastım ya. Bilmiyorum.
Olsun olsun. Renekton'a bile bastın.
Dur kanka geliyorum ben hemen.
Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle bir illaoi gameplay yaptım. Şurada gelenler de fena değildi yani, kötünün iyisi. Bunlar zaten normal gelebilecek eklentiler ama şu güzel geldi. O zaman yemek yiyenlere afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Unutmadan buraya kadar da izlediyseniz videoya bir like atarsanız beni çok memnun edersiniz. Tekrar görüşürüz. Bay bay.